Herkese merhaba. Bu haftaki konumuz BirKutuKitap. BirKutuKitap aylık belirli bir ücret karşılığında bir kutu aboneliği elde edebileceğiniz ve içerisi kitap, kartpostal ve kitap ayraçlarıyla dolu her ay belirli bir konsepti olan bir kutu içeriği. Öncelikle o ayki kutunuzu satın alıyorsunuz ve artık evinize gelmesini bekliyorsunuz. İçerisinde en az 3 kitap olan, kartpostal ve ayraçları da bulunan, bazen herhalde çeşitli böyle sürprizleri falan da olan bir kutu aboneliği sitesi. Bir Kutu Kitapta şöyle bir güzellik var. Ben artık kutularını mesela aylık olarak satın almadığımda bile gerçekten içerdiği kitapları inceliyordum. Çünkü böyle çok kullanılan bir tabir olduğu için söylüyorum. Kenarda köşede kalmış diyebileceğimiz, çok fazla belki edebi değeri yüksek ama okunma seviyesi edebi değeriyle doğru orantılı olmayan çok güzel kitaplar koyuyorlar kutu içeriklerinin içerisine ekliyorlar. Bir Kutu Kitabın aynı zamanda Bir Yudum Kitap diye de bir mobil uygulaması var. İnceliyorum bu ara, gerçekten çok çok severek inceliyorum. Ben öykü okumayı çok fazla sevmeyen biriyim. Çünkü çok hızlı bir sonuca bağlanıyormuş gibi geliyor durumlar ve olaylar. Ben sanki o hikayenin içerisine çok fazla giremiyorum yani. Sanki betimlemesi az, olaylar az, kurgu daha böyle bana ufak ve küçük gibi geliyor. Aslında bu benim eksikliğim, öykü okumayı sevmiyor oluşum. Bu Bir Yudum Kitap gerçekten öyküler üzerine çok daha fazla odaklanan bir uygulama olduğu için de bu benim biraz öykü okumaya alışmam için de çok büyük bir avantaj olacaktır diye düşünüyorum. Daha fazla uzatmayacağım. Önümde Şubat ve Mart kutusu var. Biraz baktım, birkaç kitabı biliyorum ama çok da fazla incelemedim açıkçası. Bana sürpriz olsun istedim. Daha fazla <laughs> artık uzatmayayım ve açmaya başlayalım. Paketlemeleri gerçekten çok güzel geliyor. Bu böyle gelmedi. Böyle bir köpüğe sarılmış halde. Çok güzel bir şekilde geldi. Heyecanlıyım. Bir de mesela böyle biraz baktım ama hangi ayın kutusu hangisiydi gerçekten çok fazla bilemiyorum. Yani şu an hatırlamıyorum. Hangisinde hangi kitaplar vardı diye. Ve Şubat kutusu bu şekilde. Öncelikle içerisinden şöyle, bir dakika. İçerisinde bir mektup gibi bir şey var. Bir zarf var. Tabii ki de önce buna bakacağım. Şu an heyecanlıyım çünkü bunun için.
İçerisindeki zarftan şöyle elime gelen, önce şunu gösterelim. Bir yudum kitabın küçük bir tanıtımını yapan bir kartpostal çıktı. Dünyada barış, insanda iyi niyet olmalı. Çok güzel bir kartpostal. Arkası daha da güzelmiş, barış lütfen diye. Bu da böyle Paris temalı. Çok güzel bir kartpostal. Biliyorsunuz ki kartpostallarla da ilgiliyim. Böyle mektup arkadaşlığı etkinliği vesaire yapmıştım zamanında. O yüzden benim için daha güzel bir hediye ne olabilir bilmiyorum. Aynı zamanda Sadi Şirazi'yi içeren, bu dünya kimseye kalmaz diyen Şirazlı şair ve sihirbazdı seni seviyorum dedi ve ben kuş oldum diye böyle. Ay, bayıldım buna. Arkası da çok güzel. Bir ömür daha gerek ölümden sonra. Çünkü bu ömrümüz ümitlenmekle geçti. Gerçekten öyle. İnsan herhalde ümitsiz yaşayamayan nadir canlılardan bir tanesi. Evet, ilk öykü kitabını şöyle gösterelim. Alakarga Yayınlarından Deniz Karanfil'in Çağnozlar İndiğinde. Ben dediğim gibi öykü okumayı çok istiyorum fakat çok adapte olamadığım maalesef ki bir durum. Bu benim için güzel bir başlangıç olacak. Gerçekten öykü okumaya hem bir yudum kitapla başladım hem de bir kutu kitabın içerisinden çıkan bu öykü kitaplarını mutlaka her ay okuyor olacağım. Çağnozlar indiğinde de böyle çok kısa. O yüzden bir oturuşta okunabilecek bir kitap, mutlaka en yakın zamanda buna şans vereceğim. Şubat ayının konsepti keskindi sanırım. Evet, keskindi diye hatırlıyorum. Bu da yine Eric Hoffer'ın Kesin İnançlılar isimli kitabı, 20. yüzyılın en etkili kitaplarından diyor. Aslında doğru söylemek gerekirse <laughs> bence bu bir itiraf. Beni bu kutuda en çok heyecanlandıranlardan bir tanesi Salt Okur'un Yeşil'in Kızı Anne kitabıydı. Öncelikle Netflix'te evet bir dizisi var fakat diziden ziyade konu beni çok ilgimi çekti. Bu kutuyu geleceğini bildiğimden beri, yani içerisinde bu kitabın olduğunu bildiğimden beri Netflix'te dizi sürekli gözüme çarpıyor ve izlememek için böyle kendimi zor tutuyorum. Netflix'in de orijinal dizisiymiş. Bu kitaptan uyarlanmış. Böyle küçük kız öyküleri, özellikle güçlü kadın hikayeleri beni gerçekten çok etkiliyor ve okumayı da çok fazla seviyorum. Sanki böyle Anne böyle çok güçlü bir küçük kız karaktermiş gibi geliyor bana. O yüzden yine bu da beni çok mutlu eden kitaplardan bir tanesi oldu. Bunu da en yakın zamanda mutlaka okumak istiyorum. Şubat kutusu bu şekilde. Bence gerçekten edebi anlamda dolu dolu. Böyle hem de bana yeni kapılar açacak bir kutu olmuş. En azından öykü anlamında. Şimdi gelelim Mart kutusuna. Şöyle açabilirim sanki ya. Evet.
Aynen öyle. Bu sefer böyle kutunun içerisinden streçlenerek çıktı. Şöyle bırakalım ve en önde Marilyn Monroe. Nazikçe açmak istiyorum. Kitaplara zarar vermeden. Yine önce zarfı açalım isterseniz. Şurada güzel bir öykü kitabı daha gördüm. Şu an onun için heyecanlandım. Bakalım. Başka havalar getir bana. İçinde biraz bahar olsun. Turgut Uyar'dan. Yine arkası da böyle bisikletli çok güzel bir ayraç. Bunları kesinlikle kullanacağım bu arada. Yani böyle şey olsun diye söylemiyorum. Başkalarının gözleri bizim zindanlarımız, düşünceleri ise bizim kafeslerimiz. Gerçekten çok doğru. Özellikle de bu Kadınlar Günü'ne bence Kadınlar Günü'nün olduğu aya çok güzel bir ince bir düşünce olmuş bence Virginia Woolf'un seçilmiş olması. Ay, oh, Nazım Hikmet. Bahar geliyor. Çok güzel olmuş ya kartpostalları. Mutlu olmak için büyük nedenlere gerek yok. Cebimde 75 kuruşum var. Havada bahar. Daha ne desin? Gerçekten öyle ve bunu kartpostal olarak almak çok güzel oldu. Yine aynı şekilde Marilyn Monroe. Bunlar böyle tam panolarınıza ya da böyle odanızda yaptığınız konsept, eğer duvarlar varsa onları da değerlendirmek için müthiş güzel. Kartpostal olarak çok göndermeye kıyabilir miyiz bilmiyorum. Ben şahsen kıyamam. Böyle çok yakın arkadaşlarım olmadığı sürece ama böyle bir yerlerde değerlendirmek için çok güzel. Nilgün Taylan'dan Marilyn Monroe. Gerekli kitaplardan. Şöyle bir bakalım. Evet, kısmen böyle sanıyorum ki biyografi şeklinde yazılmış Marilyn Monroe'nun. Oh, güzel de bir ayrıcı da var. Marilyn Monroe'nun böyle küçük kısa bir herhalde biyografisi şeklinde. Gerçekten öyle. Köpekler beni hiç ısırmadı ama insanlar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Maalesef ki en tehlikeli canlılardan bir tanesi İnsanlar. Okumak istiyorum ya. Şu an hepsini okumak istiyorum. Gerçekten çok beğendim içerdiği kitapları. Melisa Yılmaz'dan Üflenmemiş Rüzgarlar. Bu da bir öykü kitabı. Yine aynı şekilde böyle öykü dediğim gibi aynı şeyi tekrarlamak istemiyorum ama öykü gerçekten benim çok eksik tarafım ve okumayı çok istediğim bir kitap. Özellikle de yoğun çalışma hayatında romanları çok çabuk bitiremediğiniz için bu böyle <laughs> insanda bir hüzün ve sinir yaratıyor. Özellikle okumaya çok alıştıysanız kitap bitiremiyor olmak, kitap okuyamıyor olmak gerçekten en azından böyle belirli bir süre geçmesi gerekiyor kitabın içine girmeniz için ve siz çok elinize alamadığınız zaman hiçbir kitaba bağlanamıyorsunuz.
Bu da maalesef günümüzün böyle herhalde çalışan insanlardaki kitap okumama sebeplerinden bir tanesi. O yüzden öykü okumak bu anlamda hem böyle bu okuma hızını geri kazanmak adına hem de gerçekten okuma etkinliğinden uzak kalmamış olmak adına. Çünkü ne kadar fazla uzak kalırsanız, okumaktan ne kadar uzaklaşırsanız o kadar fazla elinize kitap almıyorsunuz. O yüzden öykü okumak bu anlamda benim için biraz daha eski rutinime dönmeme yardımcı olacak şeylerden. Bu da herhalde kutunun bu zamana kadar en kalın kitaplarından. Anladığım kadarıyla böyle şey gibi bir konsept var. Bir öykü kitabı, bir biyografi ya da daha kurgu dışı bir kitap ve bir de kurgu herhalde var bu ara diyorum konseptlerde. Sürekli mi böyle bilmiyorum açıkçası. Bunu da yine açıklamalar kısmında yazarım. Bu arada Bir Kutu Kitabın linki ve Instagram adresini de yine açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Bu da yine April yayınlarından Sen, Ben, Biz isimli kitap. Diyor ki 24 dilde uluslararası çok satan Barnes Noble ve Observer yılın romanı seçkisi, Sunday Times çok satan British Book ödülleri en iyi çıkış romanı kısa liste diyor. Şöyle bir kısaca size arkasındaki konusu da çok kısa aslında. Biraz okuyayım. Sen ve ben tarih yazıyoruz. Bu biziz. Eva 19 yaşında. Jim de öyle. İkisi de Cambridge öğrencisi. Yolları ilk kez 1958'de kesişiyor. Eva köpekten kaçayım derken bisikletini dalgın dalgın yürüyen Jim'in üstüne sürüyor. Ve o anda iki hayat değişiyor. Sonsuza dek seçimler onları ayırana kadar. Üç farklı karar, üç olası gelecek. Aşkla, ihanetle ve hırsla şekillenen hayatlarını üç farklı şekilde yönlendiren tek bir an. Tüm bunlara rağmen iki kişi arasında asla değişmeyen bir bağ. 50'lerden günümüze, Londra'dan New York'a, Paris'ten Roma'ya hayatın farklı çizgilerinde kaçışı olmayan bir aşk. Sen, ben, biz, yaptığımız seçimlere, girdiğimiz yollara, dönüm noktalarına dair müthiş bir roman. Film hakları 3D marka satılan, 24 dile çevrilen Sen, Ben, Biz, Lara Barnett'tan müthiş bir çıkış romanı diyor. Gerçekten ilginç. Yani böyle özellikle çok eskide başlayıp da günümüze gelen kitaplar ve böyle duygusal içeriği dolu dolu aşk kitapları okumayı gerçekten özledim. Çünkü ben çok fazla romantik kurgular okumuyorum. Özellikle romantik hiçbir şey de izlemiyordum. Bu en son işte Aşk Tesadüfleri Sever 2'yi seyrettikten sonra filmi çok fazla beğendim. Bence derinliği olan güzel işlerden bir tanesiydi Türk sinemasındaki. Böyle sanki biraz ona benzettim. Bir tesadüfle başlayan bir aşk ve çok geçmişten günümüze uzanan dediği için bana onu anımsattı ve şu an bunu da okumak istiyorum. Ben gerçekten kitapları çok samimiyetle söylüyorum. Çok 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 fazla beğendim. Gerçekten bir seçki şeklinde gönderdiklerine şu an çok eminim. Özellikle konularını okuduğum zaman Her biri benim ilgimi çeken ve ya bu kitabı da böyle hani işte kutunun içeriğini doldurmak için koymuşlar diyebileceğim hiçbir kitap gerçekten yok. Ve emek harcanarak seçilmiş olduğunu düşünüyorum kitapların her birinin. Ve nedense kitapları seçen insanların böyle çok sevdiği kitaplarmış his verdi bana. Seçkiyi oluşturanların da sanki bu kitapları okuduğunu böyle hissettim. Bilmiyorum açıkçası, bu konuda çok bir bilgim yok. Gerçekten okudular mı, okuyorlar mı ya da böyle sevdiği kitaplarını koyuyorlar bilmiyorum. Samimiyetle bunu söyleyebilirim. Ama bende böyle bir his yarattı. Özellikle de 8 Mart'ın düşünülmüş olmasını böyle hissettiren şeyleri görmek de beni mutlu etti. Çok güzeldi. Gerçekten benim için çok güzel kitaplar eklenmiş oldu kütüphaneme. Şöyle göstereyim. Bir kutu kitap benim için güzel bir deneyim oldu. Bundan sonra da kutularını yine aylık olarak alıp videolarını çekmeye devam ediyor olacağım. Biraz videoları aslında daha erken gelsin isterdim. Kutular elime ulaşır ulaşmaz videolarını çekmek isterdim. Fakat gündem malum biraz üzücü. O yüzden çok da fazla içimden gelmedi bir süre. Ama bundan sonra böyle eğer kutular hemen geldiği zaman sıcağı sıcağına o heyecanla çekmek istiyorum. Dediğim gibi bir kutu kitapla ilgili gerekli her şeyi açıklama kısmında buluyor olacaksınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.